Yaptın mı daha önce? Bilir mi buradan seni?
Ee, daha önce yapmadım. <laughs> Şans artık.
Baharat mı daha çok sever, maydanoz mu daha çok sever?
Hmm. Oldu canım.
Ben sizi izliyorum açıkçası.
Evet.
Kıymayı mı daha çok sever, hangisini?
Eti çok sever benim eşim.
Hmm.
O zaman bol koyalım, olur mu?
Tüyo verdi.
Yusuf.
Vallahi ben acıyı fazla sevmiyorum.
Dur daha bismillah daha direkt başladı yalnız.
Şunun olacağını.
Patates mantısı yapmışlar sana.
Evet.
Direkt verecek misin puanı? Şöyle bir bakaydın ya.
Vereceğim. Vereceğim çünkü hepsinde çok acı var.
Hepsinde acı var.
Aynen.
Hangisinde yok?
Şunda.
Onda da var sanki.
Çok az var.
Bu arada daha Özlem'i döndüremedim bile. Özlem dön. Dön annem, göz göze gelmiyorsunuz.
Tamam.
Peki sadece acıdan dolayı, dur aşkım sadece dön ve orada kal lütfen Özlemciğim. Daha kal. Puanları verdikten sonra geleceksin buraya.
Tamam.
Tek olay acı mı senin için?
Aynen.
Bu az yani.
Çünkü midemde sıkıntı olduğundan dolayı reflü var.
Ne var midende? Ha, o zaman yani sizi kandırmış olabilir kızlar. Acı döküyorum deyip dökmemiş olabilir mi acaba? Olabilir. O zaman al bakalım. Tat diyemeyeceğim şimdi burada. Madem reflüsü var şöyle çevir kuzum böyle.
Tamam. Hepsini o şekilde.
Allah Allah. Reflün eğer burada işe yararsa küçük altını takıp gideceksin vallahi.
İnşallah.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın.
Son kararım.
Şöyle çevir bunları. Şöyle. İki ve bir.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Hayırlısı. Özlem gel hayatım buraya. Gel buraya, kocan karar verdi. Peki madem son kararını verdin. O zaman dördü açayım. Gerçi bunların artık bir önemi yok. Sen beşle odaklandın. Bakalım dört numaralı tabağın altında kim var?
Ve Gizem. Bu ne yazık ki artık altın sana gelmiyor anlamına geliyor. O zaman ikiyi açayım. Peki. Ve iki numaralı tabağın altında Mükerrem. İyi misin?
İyiyim.
<laughs> Tek tek çıkıyor.
Şimdilik iyiyim.
Peki. O zaman üç numaralı tabağın altında bakalım kim var ve Seda. Kızlar sırayla gidiyorsunuz yalnız.
Evet ya.
Kalbim küt küt atıyor.
Küt küt atıyor. <laughs> Beş ve bir ve bir kaldı. Bir beş, bir bir.
Aynen senle.
Kimi açmadım kızlar?
Ben.
Gel.
Ayşenur.
Ay.
Kız kocan da gelecek zannettim bir an.
Ben ya.
Altın altın çeker derler biliyor musunuz?
Evet, göz
Evet ya.
Sen ne kadar şıksın bugün ya.
kırpıyordu bana orada.
Aa vallahi.
Teşekkür ederim.
Kız kendi gününde niye giymedi bunu diyecektim.
Diğerini de şuraya takacağım.
Kendi günü giydiğinde güzeldi.
Hamur falan yoğurdum ya.
Doğru. Peki. Dön hayatım sen de böyle. Şimdi ya Özlem çeyrek senin ya da Ayşenur'un. Ne yaparsın kocan Ayşenur'a taktıysa altını?
Bunların hepsini paket yaparım. <laughs> Götürürüm evde yediririm.
Kız acı yemiyorum diyordu bir de yavrum, midesinden sorunu varmış.
Benim şu andaki yüreğime düşen ateş ne olacak? <laughs> Acı.
Eyvah, eyvah. Yusuf, ne yapacağız?
Vallahi verilen cezaya katlanacağız.
Katlanacağız.
Yapacak bir şey yok.
Peki, o zaman açıyorum. Beşi açıyorum zaten biliyorsunuz. Beşin altında yani bugün küçük altını bakalım kim alıyor? Yusuf Özlem'ini bulabilecek mi? Yoksa küçük altın bugün kime gidiyor ve ve açmıyorum ya, güzeldi. <laughs> Hayır, eğer kaybettiysen biraz daha tadını çıkart diye. Artık açayım değil mi? Artık açayım. Kıyamam ben sana. Tamam. Yusuf hazır mısın?
Hazırım.
O zaman altını kime vermişsin? Bir tanem çok teşekkür ediyorum Ayşenur. Çok teşekkür ediyorum.
Altınımı takabilir mi? <laughs> Lütfen.
Aa.
Aa, aa, bu kadınlar çok fena. Gel, gel hayatım.
Evet, evet.
Ay çok fena.
Zahide Hanım bize
Ne oldu?
O orada toplamıştı.
söyle, hani göstermeden bir işaret mi verdi?
Ama haberi
Ne
Evet,
yoktu.
yaptı?
işaret ya- yaptı yaptı.
Ama hayır, haberi yoktu. Gördük. He- yani hiçbir şekilde haberi yoktu.
Yok hayır, benim eşim nane sevmez falan dedi. E, hatta pul biberini de az koydu.
Hatta böyle biraz yavaş yaptı falan
Oradan aslında anlamamız lazımdı ama nasip.
Nane sevmez demedim.
yetiştirememek.
Benim eşim baharat çok sever dedim.
Kabar.
Aynen.
Aynen, baharat çok
Ha,
Baharatı çok
sever dedi.
baharat sever
severim ama
Hayır,
Ben de duydum.
ama acı.
acıyı.
hayır. Baharatı gerçekten çok sever.
Sever dedi.
Pul biber acı mı tatlı mı bilemediğimiz için ben onu pa- biraz patavatsızlık yaptığım için ağzıma kaçırdı.
Şey oldu.
Sonra ben duyulmadı zannettim.
He. Toparlayamadı.
Arkadaş duymuş.
Baharat çok sever diye ben de bol attım
Toparlayamadı, evet.
Toparlayamadım. O duymuş.
orada.
Ters köşe yaptı.
Ben de
O açığa verdi.
Biraz böyle yavaş, biraz yavaş ilerledi.
Ama kendi kazdığınız kuyuya kendiniz düştünüz.
Biraz yavaş ilerledi.
Adam dokunmadan buldu yalnız.
Yavaş yavaş
Vallahi. Peki çok
Tamamdır o zaman.
yaptı.
teşekkür ediyorum bir tanem.
Son anda herkes
Sağ olasın. Güle güle kullanın, ne diyeyim?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bunu böyle hallettiğimize göre Yusuf da korkusuzca artık küçük altını taktığına göre önce temizlik yapıyorsunuz, masayı hazırlıyorsunuz ve yemekte buluşuyoruz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.